Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Kahraman Tom oynayacağız. Yani birazcık bebekimsi olabilir ama neyse bir şey olmaz. Eee ani refleks içeren bir oyun olabilir mi bilmiyorum acaba. Ee, bugün çok uzun bir video olmayacak. Bu benim ikinci videom. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel bir video olacak. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi e, go tuşuna basalım. Vay! Arkadaşlar şimdi oyuna hemen başlayalım ki ben hele bu oyunu birazcık iyi oynarım. Bak yukarı zıplamıyor. Aşağı inmiyor. Ha, öğretici. Aa, bu oyunu şimdi hatırladım. Tamam, ne olur öğreticiyi bitir. Arkadaşlar öğreticiyi bitirdi. Şimdi daha iyi oynayacağız. Boom. Hop. Üçlü combo. Şuradan geçtik. Bunu da öldürdük. Bam. Öldürdük. Kalkan aldık. Arkadaşlar bu kalkanları boşuna gitmesin diye ben direkten e, şey yapıyorum. Yani evet. Yukarı. Bir saniye arkadaşlar. Pes etmek istemiyorum tabii ki. Ben pes etmem. Ha şöyle daha. Oha! Arkadaşlar bu arada bu benim ikinci videomu söylemiştim. Hayır! Öldüm. Ee, şey. Ne diyecektim ya? Ee, bu arada profil fotoğrafım nasıl olmuş? Ne olur yorumlara yazın. Kaskımızı da aldık. Evet. Şimdi go demeyeceğim. Hayır hayır go demeyeceğim. Ama go istemiyorum. Neyse birazcık daha kasılalım.
Ne kadar değişik yalnız ya. Arkadaşlar bence bu videoyu sonraki video yapalım. Ee, şöyle şey yapalım. Ben altına koş Tom oynayayım. Ee, çünkü bu birinci bölümü olduğu için daha iyi. Evet, bunu oynayalım. Bunu bayağı bir geçtim arkadaşlar. Son iki kaldı. Bakın, ay pardon, bir, iki, üç kaldı. Ginger'ın çiftliği. Tamam, şunu bitirmem lazım. Bitirmem için ama ee, pardon. Şu kasayı açmam lazım. Bu kasayı açmam lazım. İnternetim de yok, saçma olan. Yani çok bir şey yapamayız burada. Diğerine geçelim o zaman. Olmazsa bunu silip tekrar yükleriz. Arkadaşlar diğer Tom serileri gelsin mi? Onu da yorumlara yazın lütfen. Ee, bilgisayardan da videolar gelecek. Yani geldi birazcık tabii diğer kanallarımda. Biliyorsunuz arkadaşlar üç tane Demirxkral kanalım var. Üçüne de abone olmayı unutmayın. Birisi Hotmail, birisi Gmail, birisi Gmail. <laughs> Çok saçma. Üç tane kanalım var. Üçüne de abone olun arkadaşlar. Yüksek puan mı? Bana ne? Bu yüksek puan sayılmıyor benim için arkadaşlar. Ben çünkü önceki bölüm e, önceki lan ne deniliyordu? E, önceki Tom'da beş yüz bine kadar geliyordum çünkü. Bu Tom çok eğlenceli ya. Beğeniyorum. Hoppam. Woohoo. Şöyle şöyle bam bam aldık ama öldük mü? Ölmedik. Şuraya tutunduk.
Wow! Çok eğlenceli. Wow! Wow, çok eğlenceli. Çok iyi lan. Ah, gözüm kaşındı. Lan! Hayır. Aha. Allah! Hayır! Şimdi gidebiliriz. Tamam, ne yapayım kanka? Hadi yürü git peşimden koca götlü. Aa, ucuzmuş la. Şimdilik ucuz ama. Arkadaşlar ben buraları toplayayım. Arkadaşlar şimdi ama öğretici bir bitsin. Alayım mı bunu? Ya hey. Şunlardan birini alalım. Evet, buraya aldık. Temiz burası. Burayı da hemen yapalım. Şöyle alalım. Aldık. E, bir elmas mı? Arkadaşlar iki dakika annem geldi de o yüzden şey videoyu kesmek zorunda kaldım. Şimdi daha rahat. Annem evi süpürüyor da. Dırırın. Hayır. Şunu da alalım. Evet, şehir temizlendi bence. Evet. Dı dı dı. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bunu da yapalım ve videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi. Ha, o kırmızı olanlar. Bu daha kolay öncekinden ya. Bence yani daha kolay. Şöyle altınları da aldık. Evet. Allah Allah Allah. Yes, yaptık. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Şurada pes edelim. Ay. Arkadaşlar şimdi bura bitti. Ve bura geldi. Bakalım bakalım. Çok pahalı değilmiş ya. Evet arkadaşlar, o zaman burada videomuz bitsin. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Görüşürüz. Bay bay.